Merhabalar, Ergosis AŞ Genel Müdürü Murat Kuran ben. Ergosis olarak personel yönetimi, personel devam kontrolü yazılımları ile güvenlik ve geçiş kontrol çözümleri konusunda sizlere sunduğumuz hizmetlerden biraz bahsedeceğim. Kendi geliştirdiğimiz personel yönetim ve devam kontrol sistemi yazılımlarımız ile kart, biyometri ve QR çözümlerimizi birleştirerek bütünsel teknolojik çözümler sunmaktayız. Fabrikalar, üretim tesisleri, zincir mağazalar, küçük orta işletmeler için uçtan uca tesis kontrol çözümlerimiz ile hayatı kolaylaştırıyor ve işletmelerin verimliliğini artırıyoruz. Personel ve ziyaretçi yönetimi, personel devam kontrolü, biyometrik tanıma, doğrulama ve ödeme, kartlı ve QR kod geçiş sistemleri, öne çıkan yazılım ve donanım entegre teknolojik çözümlerimizdir. Ayrıca periyodik bakım ve işletme hizmetlerimiz ile müşterilerimiz ana işlerine odaklanırken biz altyapılarını her zaman güncel ve çalışır durumda tutuyoruz. Sizleri daha güvenli, kontrolü sizin bir tık yakınınızda, son teknoloji yazılım çözümlerimizi yakından tanımak için Ergosis ile tanışmaya davet ediyorum. Teşekkür ediyorum sevgi ve saygılarımla.